Şimdi emekli maaşındaki zam bilinmezliği halen sürüyor. Ve dün Bakan Işıkhan bir açıklama yaptı. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Grup toplantısı öncesi. O açıklamanın içerisinde hani böyle topyekün bir emekli maaşından bahsetmiyor ama bir ifade kullanıyor. Hem o açıklamasını tekrar beraber bir izleyelim hem de o ifadeyi anlamaya çalışalım.
En düşük memur maaşının 22.000 TL olması ve emekli aylıklarında yapılacak iyileştirme.
Hı hı. Evet.
Bunu
Efendim net mi 22 bin?
zaten Cumhurbaşkanımızın size biliyorsunuz, hakimsiniz bu olaya.
Hı hı. Seçim beyanı.
Evet, yani seçim beyanı olduğu için de değerli arkadaşlar bunu biz torba yasada inşallah sunacağız ve meclis tarafından da kısa sürede geçmesini sağlayacağız.
Meclise ne zaman sevk edilmesini bekleyelim efendim?
Şu an prosedüre bağlı kalmamız lazım ama tatile girmeden Allah nasip ederse çıkarmayı düşünüyoruz.
Temmuz ayı içerisinde, bu da net.
İnşallah yani.
Bayramdan önce mi bekleyelim?
Hayır, meclis tatile girmeden önce değil.
Bayramdan sonra.
Çünkü önemli bir süreç. Çok kişiyi ilgilendiriyor, çalışanlarımızı ilgilendiriyor, emeklilerimizi ilgilendiriyor.
Hı hı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Bakan.
Sağ olun.
500 lira asgari ücret desteği de torbaya hemen giriyor değil mi?
Evet, o prosedür, basit bir prosedür. O zaten bürokratlarımız göndermeye başlayacak. Teşekkür ederim.
Burada iyileştirme ifadesini kullanıyor. Memurlara yapılacak olan zamdan bahsediyor. Emeklilere iyileştirme, yani bu iyileştirme ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün bazı kulis haberleri, yani böyle haberler de ortaya çıktı. Onu da birazdan konuşuruz ama önce hani genel bir değerlendirme almak istiyorum bu açıklama sonrası sizden.
Yani bu meclis görüşmeleri sırasında biraz ortalık düğün bayram, yani neyi kutluyorlar, neyin coşkusu onu anlamadım ama.
Yok o şey
<laughs>
grup toplantısı öncesinde arkada hani o seyirciler falan geliyorlar ya, partileri destekleyenler, onların sesleri var.
Ayrı.
Sanıyorum ki ondan bahsediyorsunuz. Orada hani konuyla bağımsız bir slogan atılıyor.
Evet. Evet. Bizim canımız bu kadar sıkkınken çekemiyorum ben böyle şeyleri de Murat Bey.
En son hatırlıyorsunuz bu açıklama olduğunda yoğun bir alkış gelmişti. Orada da bir yayın yapmıştık sizinle.
<laughs> Evet. Ya şimdi emeklilere ne verecekler? Nasıl bir iyileştirme yapacaklar? Yani sizin çok fazla bir beklentiniz var. Benim öyle bir beklentim yok işin açıkçası.
Yok, benim beklentim yok ya.
Ya sizin de yok. Belli zaten ya, bizim artık bir beklentimiz yok şu ortamda. Şu yaşadıklarımız, şu gördüklerimiz, ekonominin şu durumda olması tamamen emeklilere verilecek zamla, yani emeklilere zam para verdikleri zaman ülke batacakmış gibi muamele görüyor emekliler. Yani Şundan not olarak şey yapayım, söylemek istiyorum. Bak, geçen konuşmada unuttum ben onu. Bu seneki asgari ücret çok gürültüsüz patırtısız geldi geçti biliyorsunuz. Yani kimse ne olduğunu anlamadı.
Evet, hiç yani
Evet.
bir yani güne bir başladık, bir anda açıklandı.
Kimse ne olduğunu anlamadı.
Hiç böyle olmazdı Çetin Bey.
Sessizce geldi geçti. Olmazdı böyle. O kısım da çok enteresan. O kısmını hiç konuşmadık ama burada ben Türk İş Hak İş'i, Türk İş'i de eleştireceğim. Geçen programda çok üzerinde durmadık. Yani şimdi şu iki kalemi sormak istiyorum ben. Açlık sınırıyla yoksulluk sınırını Türk İş neden hesaplıyor? Yani bunun hesabını niye tutuyor madem ki onun altındaki ücrete evet diyorsa, yani bu açlık sınırı, yoksulluk sınırı ne işe yarıyor? Hani neremize monte edeceğiz onu? Nereye koyacağız onu? Ne yapacağız yani o?
Türk İş Başkanı diyor ki 11 bin lirayla geldi işverenler. Ben de kabul etmedim. Gittim Cumhurbaşkanı'yla görüştüm diyor. 11.402 lirada anlaşmışlar.
Ha, çok çok güzel. Yani açlık sınırı peki? Açlık sınırına biz ne için bakacağız yani? Açlık sınırı ne işe yarıyor? Veya yoksulluk sınırı, hadi o neyse, açlık sınırından bahsediyoruz.
Şu açıklamasını gördünüz mü? Tam Türk İş'ten konu açıklama, bir kısa bir video var. Bakın.
Rakam 500 doların altında kaldı ama.
Kızım 14 altında kaldı. Sen özellikle Allah kolaylık versin. Sana da yardımcın olsun Allah. Hadi kolay gelsin.
Çetin Bey bu ne demek ya? Ben anlamadım yani. Dün de
Ben onu 3-5 kere izledim, ben de bir şey çıkaramadım ondan Murat Bey.
yani ne demek istiyor burada? Yani ne yani bu cevap ne anlama geliyor? Sana Allah kolaylık versin demek ne demek yani?
İnanın, inanın ben de anlamadım. İşte ben de anlamadım. Ben de kaç kere izledim. Önünde arkasında bir cümle var mı diye, yok yani. Ne ifade etti? Hakikaten ben çözemedim onu. 3 kez, 4 kez falan izledim. Sonra bıraktım artık. <laughs> Ne diyorsa kendi çapında bir şey anlatmak istedi herhalde muhabire. Ama hakikaten ben de anlamadım o mevzuyu.
Bir de mesela dün sanırım 500 dolarla ilgili de bir yorum yapmıştı. Ha diyor ki bakın dünkü açıklamasını şimdi aktarıyorum. Yani bunlar önemli şeyler. Sayın Bakan 500 dolara karşılık gelecek rakam olsun demişti. Bunu dün söylüyor Türk İş Başkanı. Bugün 16-17 dolar eksik bir tablo oldu. Geldiğimiz noktada 483 dolar oldu. Yarın faiz indiği zaman, yani çıktığı zaman 500 dolar olacak diyor.
Bu tahmin çok tutmamış gibi görünüyor. 466 dolarlara kadar çıktı, tırmandı. Düştü asgari ücret. Tabii burada hani emekli maaşındaki zammı konuşuyoruz falan ama işin şu kısmını anlamak lazım. İşçileri, emekçileri temsil edenler şu anda nasıl bir durumdalar, ne konuşuyorlar, ne anlatmaya çalışıyorlar, ne söylüyorlar. Yani çok enteresan şeyler de yaşıyoruz yani bu süreçte.
Evet, aynen öyle. Şimdi dediğim gibi asgari ücrette çok enteresan bir durum yaşadık yani. Sessiz sedasız, tartışmasız. Yani birinci toplantı, ikinci toplantı, üçüncü toplantı ne zaman çok bile farkına da varamadık. Çünkü hani daha önce de yaşadık biz bunlar işte şeyler oluyordu, görüş ayrılıkları oluyordu, rakam aramızda bir fark var, onu gidermeye çalışıyoruz falan diyorlardı. Şimdi öyle bir şey olmadı. Enteresan bir şekilde geldi geçti. Yani bir aceleye geldi geçti. Yani Türk İş de direnmedi. Yani hiçbir konuda direnmedi. Dediğim gibi açlık sınırı meselesi falan tamamen bir istatistiki bir rakam olarak kaldı.
Emekli maaşında da mı sizce böyle sessiz sedasız olur?
Ya işte ona bağlayacağım. Yani emekli maaşına da böyle bir zaten emekli maaşına itiraz edecek kimse yok ki. Yani emeklilerin arkasında bir sendika yok. Yani bir şey savunacak kimse yok. Sahipleri yok emeklilerin. Artık emekli oturup bekliyor yani. Artık kendilerine ne verilecekse ve öyle oturup bekliyoruz.
Maalesef.
Bir itiraz etme şansımız yok. Görüş beyan edeceğimiz bir merci yok. TÜİK verileri, ondan sonra matematiksel hesap yapıyoruz ama matematiksel hesap yapılacak bir pozisyonda değiliz şimdi. O durumda da değiliz. %30 zam yapılacağı konuşuluyor. %30 yani tamam verilebilir %30. Yani çok abartılı bir rakam da değil. Ondan aşağısı zaten olmaz. Yani %30'dan aşağısı zaten olmaz ama 7500 lira konusunu hala gidiyoruz geliyoruz. O konuda
Tam ona geçecektim.